Merhaba arkadaşlar. Dizim Dizarı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir, bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. ve beğenmeyi Türkiye'nin en çok izlenen diziler tarafından tam not almaya başlayan Emanet dizisi başarılı bir tur buldu. Hayranlarımızın soruları durmadan, her yere kalelere yine sizlere sormaya devam ediyorlar. Umarım hepsini beğenirsiniz kara bir yapım imzasını taşıyan bölümleriyle tamam, yedi ekranlar yayın hayatına devam edin emanetin gibi bölümleri neler yaşanacak merak ediyorsun tüm seyirciler sabırsızlıkla yaman mesela aşkına sonra nasıl biteceğini merak edin eğer siz bizimle gibi yepyeni dönüşmelerden anında dedik haber dağıtmak de istiyorsanız kanalımıza abone olduk diğer videolarımıza çok yeterli videomuzu izlediğiniz için bekle arkadaşlar çünkü